Merhaba, yepyeni bir videoyla daha sizlerle birlikteyiz. Bugün Cuma, haftanın son iş günü. Peki hem bugün hem hafta sonu hem de önümüzdeki hafta, Kasım'ın ilk haftası, artık yarın itibariyle Kasım ayına giriş yapıyoruz. Bugün Ekim'in son günü. Kasım'ın ilk günlerine şöyle bir bakacağız. Hafta sonunu değerlendireceğiz. Havanın detaylarını sizlerle birlikte konuşacağız. Hepiniz hoş geldiniz. Şimdi bugünün tablosunda yüksek basınç alanının hakim olmaya devam ettiğini söylemeliyiz. Ne demiştik? Dün itibariyle yeni bir dönem başladı. Yüksek basınç alanı aktif rol oynayacak. Atmosfer kararlı, tabakalı yapı içerisine giriyor. Düşey ve yatay yönde hareket minimuma inecek. Havanın kararlı yapısı içerisinde enversiyon oluşumu, sis pus oluşumu için gereken koşulları sağlamış olacak. Özellikle gece ve sabah erken saatlerde artık görüş mesafesinin düşeceğini, özellikle kuzey bölgeler Marmara, Karadeniz, İç ve Doğu Anadolu'da sis oluşumunun artacağını söyleyelim. Genel olarak Türkiye yüksek basınç alanı etkisi altında olduğundan Türkiye'nin tamamında gece ve sabah erken saatlerde sis oluşma potansiyeli var. Kuzey bölgelerde biraz daha fazla ve rüzgar sakin, rüzgarın sakin oluşu da elbette sisin oluşumu için yine bir gelişimi, oluşumu ve gelişimi için ve uzun saatler kalması için bir katkı sağlıyor. Sis aynı zamanda hava kirliliği biliyorsunuz. Sisin oluştuğu an sisli bir havada teneffüs etmek, nefes almak uzun saatler çok akciğer sağlığımızın istediği bir şey değil. Çok akciğerimizi olumsuz yönde etkileyecek de bir şey değil. Birincisi içeriğindeki su buharı sebebiyle, ikincisi de içeriğindeki partikül, kirletici partikül konsantrasyonu sebebiyle çok fazla akciğer sağlığımızı iyi etkilemez. Bir diğer yandan havadaki karışımın minimum seviyede olması demek, havadaki kirlilik konsantrasyonu her an yükseliyor demek. Şimdi şu anda baktığımızda havanın kararlı yapısı içerisinde salınan tüm emisyonlar bir doğal olarak işte sisin oluşumu falan bunun yanı sıra salınan tüm emisyonlar yer seviyesine yakın alanda asılı kalmaya devam ediyor. Ve bu durum tabii ki her yeni günde yeni emisyon miktarının da üzerine eklenmesine sebep oluyor. Ve bu emisyon miktarı eklene eklene her yeni günde yeni emisyon kütlesinin eklenmesiyle birlikte elbette bir havadaki kirletici konsantrasyonunun, kirlilik konsantrasyonunun giderek arttığını, giderek artacağını bize gösteriyor bir diğer yandan. Bu süreçte bu ihtimal biraz yüksek. Ayın ortasına kadar, Kasım'ın 15'ine kadar da bu durum devam edecek. Hava güneşli olacak. Sıcaklık normallerin şöyle başlangıçta normallerin üzerinde olacağız Kasım ayının ilk günlerinde. Fakat önümüzdeki hafta ayın 7'si 8'i gibi Kasım ayı sıcaklık normallerine ulaşacak hava sıcaklığı 15-16 derece bandına ineceğiz. Ve bu seviyede de devam edecek ayın ortasına kadar. Ayın ortası itibarıyla biraz böyle yağış, sağanaklar giriş yapacak.
Ne demiştik? Ekim sonu Kasım başı dönemde bir 15 gün pastırma yazı yaşanabilir demiştik, hatırlarsınız. Özellikle de dün itibarıyla başladı. Kasım'ın 15'ine kadar pastırma yazı olarak adlandırabilirsiniz. Pastırma yazını bekleyenleriniz varsa. Hep söylüyoruz, bilimsel bir kavram değil, bilimsel bir karşılığı elbette yok. Çünkü takvimlere göre hava tahmini yapmıyoruz biz. Bu sene ayın 31'inde hava güneşli oldu. Seneye ayın 31'inde yine hava güneşli olacak anlamına asla gelmez. Dolayısıyla bu tür beklentiler hep boşa çıkar. Bazı senelerde Ekim sonu Kasım başı döneminin yağışlı ve soğuk geçtiğini de çok gözlemlemişizdir. O yüzden gerçek dışı olsa da halk içinde bir karşılığı ve bir dile pelesenk olmuşluğu olduğu için pastırma yazı ve güney bölgelerimizde nasıl diyelim pastırma yapılan alanlarda da pastırma yapım dönemi olması sebebiyle de bu bilgiyi veriyoruz. Dolayısıyla da bu süreç biraz sanki buna uygun bir süreç olarak adlandırılabilir. Kasım'ın ortasına kadar olan 15 günü değerlendirebilirsiniz eğer bunu kollayanlarınız varsa. Tabii bir diğer yandan sıcaklık normallerine baktığımızda güney bölgelerimizde 30'lu rakamlar ölçülüyor. Akdeniz'de 30'lar 31'ler seviyesinde rakamlar var. Akdeniz oldukça sıcak hala ve yani Akdeniz'in yaz normalleri dayanılabilir koşullarda değil ama şu an gayet sıcak, güneşli, böyle kuzey bölgelerimizin yazı gibi bir hava var Akdeniz'de. Yumuşak bir yaz havası var diyelim. Dolayısıyla güney ve kuzey arasında tabii ki sıcaklık farkı olmakla birlikte tüm yurtta gece gündüz sıcaklık farkı fazla ve bu hafta sonu gece gündüz sıcaklık farkının da yüksek olduğu bir hafta sonu olacak. Sıcaklıklar hafta sonu gündüz yükseliyor, gece o denli bir artış yok. Dolayısıyla gece gündüz sıcaklık farkı artacak. Ne demek bu? Hastalık havası ihtimali demek. Her an soğuk algınlığı ve virütik rahatsızlıklar sizi yakalayabilir. Neden? Çünkü gece gündüz sıcaklık farkının artması bağışıklığınızın düşmesi demek. Ve bir diğer yandan soluduğunuz havanın kalitesi azaldıkça, içtiğiniz suyun kalitesi azaldıkça bağışıklığınız azalır. Bu da kaçınılmaz bir son. Böyle hava kirliliğinin yükseldiği dönemlerde açık hava planlarını, açık hava sporlarını biraz kontrollü yapmak gerekiyor. Şöyle ki özellikle sisin olduğu, sis yoğunluğunun arttığı saatler ya da nasıl diyelim işte yoğun sanayinin, yoğun trafiğin olduğu yerlerde açık hava sporu yapmamalısınız böyle günlerde. Çünkü havada karışım minimum seviyede olduğu için ve kirliliğin salındığı noktada yer seviyesine yakın alanda kalmaya devam ettiği için kirletici partiküller tabii ki sizin açınızdan çok da Olumlu olmayacaktır. O noktalarda ya da o noktalara çok yakın yerlerde spor yaptığınızda, çünkü çok uzun süre bu tür kirlilik yükü fazla havayı solumak maalesef bağışıklığı düşürüyor. Bu da kaçınılmaz bir sonuç ve bu da sizi virüslere açık hale getiriyor. Ve siz nasıl bağışıklığınızın düştüğünü hiç anlamadan birdenbire kendinizi soğuk algınlığına yakalanmış şekilde bulabilirsiniz. Bu sürecin en önemli özelliklerinden bir tanesi bu. Bir diğer yandan zirai don riski devam ediyor. Sivas, Kayseri, Erzurum, Kars, Ağrı, Ardahan çevresinde gece sıcaklık donma noktasının altında. Zaten gece sıcaklıklarına baktığımız zaman ne görüyoruz genel olarak? Sıcaklığın iç ve doğu bölgelerde donma noktasının oldukça altına doğru eğilim gösterdiğini görüyoruz. Günün en düşük sıcaklığının yaşandığı saatlere, günün en düşük sıcaklıklarının listesine baktığımız zaman Ardahan en soğuk ille, günün en düşük sıcaklıkları listesi sıralamasındaki en soğuk il Ardahan'ın yine yüksekleri sıfırın altında 9'lara iniyor. Çıldır yine Ardahan'da sıfırın altında 9, Damal sıfırın altında 9 neredeyse. Kayseri sıfırın altında 8.6. Ağrı yine Ağrı'nın yükseklerinde de termometreler gece sıfırın altında 7'yi ölçmüş. Dolayısıyla Doğu'nun, İç Anadolu'nun iç ve doğu bölgelerde yüksek kesimler rakım yükseldikçe ölçülen rakamlar azalıyor ve bu da tabii ki buzlanma ve don riski demek, zirai don riski demek. Zirai faaliyetin sürdüğü alanlarda gereken önlemlerin alınması şart. Artık batıda da gece sıcaklıklar tek hanelere doğru inmeye başlıyor. Bu da tabii hepimizi üşütüyor. Hem işte gece gündüz sıcaklık farkı sebebiyle hem de gece sıcaklığın azalması tabii ki pek çok olumsuzluğu da beraberinde getirebiliyor. 3 derecenin altına inmeye başladığında buzlanma ve don riski de başlamış olacak ki doğu bölgelerimizde 3 derecenin altına inmiş durumda. Doğuda gece artık buzlanma ve don riski var. Biliyorsunuz siyah buz dediğimiz bir hadise var. Asfalt üzerinde aslında gözle hiç gözükmeyen ama havadaki su buharının donmasıyla birlikte oluşan ve asfaltı böyle bir jilet haline getiren, sizi kaza yapmanıza yol açabilecek bir hadise oluşturuyor. O yüzden buna karşı da artık bu süreçte dikkatli olmak lazım. Köprüler ve viyadükler erken donar. Bunu da buradan belirtelim sezonun başında, buzlanma ve don sezonunun başında. Bugün, yarın, pazar günü, pazartesi ve salı gününün tablosu genel olarak aynı. Hava parçalı bulutlu, yüksek basınç alanı sebebiyle sisli, puslu ve hafif kirli bir hava olacak bu süreçte. Pazar günü biraz rüzgarın kuvvetleneceğini söyleyelim. Pazartesi günü elbette hava kalitesinde bir yükseliş olacaktır rüzgarın ardından. Ve işte pazartesi, salı aynı şekilde devam edecek. Çarşamba günü Trakya'da Trakya, Çanakkale çevresinde kısa süreli sağanaklar görülecek, hafif sağanaklar. Sonrasında Perşembe günü yine tüm yurtta havanın güneşli geçeceğini, yine kararlı hava koşullarının hakim olacağını, ayın 15'ine kadar da bu seyirde devam edeceğimizi belirtelim. Genel olarak notlar, detaylar, hatırlatmalar böyle. Dikkat edilmesi gereken şey hava kalitesinin düşecek olması, gece gündüz sıcaklık farkı. Bu sürecin gündeminde en önemli parametreler bunlar. Ve veda zamanı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Haftanın son iş gününü de böyle kapatıyoruz. Hepinize güzel bir hafta sonu diliyorum. Hafta sonunun da tadını çıkartın. Neden? Güneşli bir hafta sonu ve Kasım normallerinin üzerinde sıcak bir hafta sonu. O yüzden bu güzel, güneşli ve sıcak hafta sonunun tadını çıkarmanızı tavsiye ederek videoyu sonlandırıyorum. Soru, düşünce, merak ettiklerinizi lütfen yorumlara bırakın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve bu kanalı sevdiklerinizle paylaşmayı unutmuyorsunuz. Tekrar görüşeceğiz elbette. O zamana kadar sağlıcakla kalın, hoşça kalın.